Kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma hoş geldiniz. Merhaba, uzun bir aradan sonra biz ne yaptığımızı unutmuş bir vaziyette tekrar sabun yapmaya giriştik. Ee, bugün ne sabunu yapacağız bilmiyorum. Arkadaşım güzel güzel yazmış buraya. Ben içindekileri okuyayım. Ee, sodyum hidroksitle başlayayım. doksan beş nokta seksen iki gram, doksan altı gram hazırladık biz. Bu sodyum hidroksitimiz var. iki yüz on dört gram suyumuz var. Toplamda üç yüz on gram su ve Ha, tabii.
Su değil aslında, e, demlenmiş çayı buz olarak dondurdum ben.
O yüzden rengi böyle bir acayip bebek pisliği renginde. <laughs> Pislik dedim ya. <laughs> Neyse.
Kuş sıçmış gibi bebeğim.
Olabilir. Neyse. E, dolayısıyla böyle üç yüz on gramlık bir sıvı çözeltimiz var. E, bunu gene açık havada hayvanlardan, insanlardan, kendinizden uzak tutarak, eldiven kullanarak tartın ve yapın. Sağınız solunuz yanmasın. Biz hazırladık, buraya getirdik. Bu sefer donmuş olan çayın üzerine sodyum hidroksiti döktüğümüz için garip bir biçimde duman çıkmadı. Daha farklı bir şey oldu. Farklı şekilde reaksiyona girdi. Çok da ısınmadı. Dolayısıyla soğumasını beklemeden kullanabilecek durumdayız. Yağlarımıza geçelim. Biz bunu bir e, sabun yapmak için yağ ve asit, yağ ve bazları ne oranda karşılaş, karıştırmamız gerektiğini e, hesaplayan bir program üzerinden hesapladık. Kendi beğendiğimiz yağları girdik. Elde ne varsa onları birleştirdik. Şimdi ne yaptık?
Yalnız şeyi söyleyelim. E, katı bir sabun elde etmek istiyorsak bir şekilde ya Hindistan cevizi yağı ya palm yağı bir şey eklememiz gerekiyor. Sadece zeytinyağı olunca katılaşması uzuyor.
İşler biraz. Evet. Ee, şimdi neyimiz var? dört yüz elli bir gram zeytinyağımız var. yüz on iki yüz on üç gram palm yağımız var. yüz on üç gram Hindistan cevizi yağımız var. elli altı gram shea yağımız var. on bir gram badem yağımız var. altı gram tamanu yağımız var. Tamanu yağı nedir diye ben de merakla bakıyorum.
Avustralya'da e, yerlilerin iyileştirmek için vücudu kullandıkları bir yağ bu tamanu yağı. Ben heves edip almıştım şeyden de e, Premium Organics diye bir siteden de.
Şunlar şöyle minik şişelerde altı gramını kullanmış vaziyetteyiz. Bu şişesini bitirdiğimiz için attık herhalde tamanuyu. Şimdi şöyle, burada aslında palm ve Hindistan cevizi yağı bizim baz yağlarımız. Diğerleri de shea yağı, zeyt, şey, tatlı badem yağı ve tamanu yağı da kaliteli yağ gruplarında. Dolayısıyla hani onlar daha az, diğerleri daha yüksek oranda ama e,
Biz tatlı badem yağını ölçtük mü?
Zannetmiyorum.
Bunun içine koydum.
Yo, zeytinyağı.
Koymadım. Peki ölçmedik. Onu da birazdan ölçer. O zaman bu serinin içine ekleriz. Hatta dur şuradan ölçü verelim hemen hızlıca hatta.
Tatlı badem yağı oradaki şişe, şişede. Hı hı.
Susam bu.
Dur getireyim o zaman.
Dur dur. Kaç gramdır? Nerede?
Hmm, sweet almond
on iki. Çok az zaten.
yüz hı? on iki. Evet.
Eh, on beş on altı oldu. Ya neyse birazdan az dökerim.
Fazla yağlı olmuş olur. Önemli değil. O zaten şeydi. E, bu daha çok Meltem bana egzamalı e, ciltler için uygun bir şey olsun dedi. O yüzden tamanu ve tatlı badem yağı, shea yağı hep onarıcı yağlar. Özellikle onları seçtik.
Doğru. Şimdi ben yağları buna eklemeye başlayayım.
Tamam.
Hoppa. Bu arada bugün bir konuğumuz var. Sevdiğimiz bir arkadaşımız daha var ama içeride saklanmayı tercih etti.
Özlem buraya gel ve soru sor bize. Çünkü sen ilk kez görüyorsun. Ve bizim nerede hata yaptığımızı siz, sen söyleyeceksin. Ya da merak ettiğini.
Ya tabii.
Hiç yapmadığım bir şeyde nerede hata yaptığınızı bilirsem zaten bir daha bana her şeyi sorun.
<laughs> Güzel bir cevaptı ama şey diye düşün. E, ya bunu niye yapıyorsunuz gibi. Mesela şu ne yağı diyebilirsin. Bu
Hindistan cevizine benziyor sanki, değil mi?
Donmuş ya. Demin ne güzel sıvıydı.
evet, demin şeydi, kaloriferin üzerine koyduğum için gayet <laughs> sıcaktı ama şu an birazcık dolmuş. Hindistan cevizi yağı, doğru bildin. Bir sonraki yağ ise katılaşmış olan hangisi?
Dur ya. Spatulamız vardı ya sanki bir zamanlar.
Var var, hala var. Var olan şeyleri henüz kaybetmeyi beceremedik.
Yuhu, şimdi o yağlı bir spatulamız olacak. Bu ne yağı?
O palm yağı, o da garip bir biçimde ev sıcak olduğu için, bu arada da bugün Ankara'da hava inanılmaz soğuk, o yüzden kaloriferlerimiz yanıyor ve ev sıcak. Dolayısıyla
Biz yağları eskiden eritiyorduk Fatoş'cum ya.
yine eritiriz ya, mikrodalgaya atarız yine.
Ne zaman eritmeyi düşünüyoruz?
Yani bütün yağları aynı yere koyduktan sonra mikrodalgaya bir otuz.
Yağları ben şu an şeyin içine koyuyorum.
Bence onu çok yağ eritmesen e, şey şi yağı <laughs> evet evet.
Bu?
Düşük güç ayarını atarsan olur. Ya da bir dakika at mesela.
Aman bu.
Bu arada yeni bir kalıp aldık AliExpress'ten. Onu da gösterelim. Ee, üç renk sabunu bir arada yapabilmemizi sağlayacak.
Çok pardon da bunun rengi ne oldu böyle ya?
Ee, birazcık çay rengine döndü. Açık bir çay.
Bence bunu tekli kalıba yapalım. Çünkü bu başka bir renk kabul etmeyecek gibi geliyor bana.
Tamam, tek bir kalıba da yapabiliriz.
Yani çok şey olacak öbür türlü. Ya üç, şu renkleri koysam çamur gibi olacak.
Yok, Hint yağını bulduk ya, üçüncü kalıbı ama üçüncü kalıbımız yok. Tamam. Bu arada gizemli kalmak falan gibi amacımız yok. Yüzümüzü göstermeme derdimizde. Sadece yüzümüzü göstermeyi sevmiyoruz. Yaptığımız işte konuşulmak istiyoruz.
Çirkiniz.
Evet, çirkiniz. Çok çirkiniz. Ama en azından farkındayız be. <laughs> O da bir bilinçlilik seviyesi. Normalde blenderla iki dakikada çat diye oluyor ama
İnatçı kadın. Kadın hasta ruhlu.
ben ısrarla şu kahverengi sedefli rengi kullanalım diyorum.
Tamam, onu kullanalım ama tek renk olsun bari.
Tamam. Ben sana tek renk kalıbı uzatayım o zaman.
Titanyum bilmem ne var mı ya? Beyazı.
Maalesef nereye attığım hakkında bir fikrim yok. Var olduğunu zannediyordum ama galiba yokmuş.
Tamam, sen blender'ı ver bana. Bu olmayacak. O ne?
Beyaz sedef diyor, olur mu?
Ne olur deneyelim en azından. Belki açar rengini.
Belki.
Şey, ben eldiven değiştireceğim, leş gibi oldu eldiven.
Tamam, değiştir.
Şey, ee, ne diyecektim?
Yalnız çekimimize kedilerimin kabları falan çıktı. Tamam, arada kedileri besliyorum ve şey, kedili deli kadınlarız biz.
Kendi adına konuş.
Toplam kedi sayımız yedi.
Tamam. Evet, toplam kedi sayımız şu an yedi. Bende iki tane var.
Ekstra kedi takviyesi yaptık bugün.
Meltem'de bir tane var. Misafirimiz Özlem'de de
Dört mü?
Dört tane.
Çüş. Özlem kedilerin evinde misafir olarak yaşıyor.
şurada kedi kuyruğu gör.
Evet oluyor hakikaten.
<laughs> Şey, şey vereceğim mi?
Kediyi de gösterdim.
Blender'ı vereceğim mi?
Vereyim. Ben arada Miço'yu da gösterdim. Bu arada gördüğünüz kedi Miço. Tanışmadıysanız tanışın.
Ben burada diğer yağların fotoğrafını çekmedim.
Önemli değil. Üzerine yazarız videonun.
Ee,
Bu arada mutfakta masanın yanına priz koymak iyi fikir. Dipte ol bence. <laughs> Sen dipte ol, dipte kal. Bence rengi çok güzel oldu.
Katılıyorum, bence de.
Bence dibine birazcık öyle koysan ve üst, en üst kısma da boyalı olan kısmı koysan.
olur.
Böylelikle hala renk olur.
Yeter herhalde bu kadar.
Meltem ne zaman pasta yiyeceğiz daha?
Evet. <laughs> Bu sabundan sonra pasta yeriz.
Tamam, sus. Biz pasta yiyeceğiz.
Çünkü Özlem bize pasta getirmiş.
Evet vallahi kedi gibi şu an pastaya doğru bakıyor.
<laughs> Ya bu arada siz de izleyiciler olarak yani niye bize pasta getirmiyorsunuz ya?
Pastayı nasıl getireceğiz?
Hani nasıl bir hayran kitlesisiniz siz öyle?
Hay- hayran kitlemiz yok. Bizim hayvan kitlemiz var. Yedi tane. <laughs> Şimdi bir dakika. Bu sefer parfümü unutmayacağım.
Evet.
Yanar döner esansı. Çılgın.
Hammaddeler nokta com'dan almıştık diye hatırlıyorum bunu.
Tişört. Par şimdi
Bütün şişeyi boşaltıyoruz. Çünkü şey fark ettik ki sabunları zaman geçtikçe ilk başta çok yoğun gibi gelse de bekledikçe, ki biliyorsunuz soğuk yöntemde dört ya da altı hafta beklemek gerekiyor olması için kokular giderek azalıyor. O yüzden eli bol olması gerekiyor.
çaktırmadan renk koyacağım.
Sedefli beyaz koyuyor Meltem. Hiç çaktırmadan değil yani. Gayet de desenli mesenli oldu yani.
Bu arada bazı yağlarımız sabunlaşmayı ya da katılaşmayı hızlandırıyor diyebiliriz. Palm yağı,
Bazı kokular ve renkler de aynı şekilde. O yüzden bir şey yaparken koku ve rengi en son koymanızda fayda var. Bazı mesela okaliptuslu bir kere sabun yapmıştık. Hani koyduğumuz anda katıya döndü sabun. Mesela bu çok şey bir koku değilmiş. Hani katılaştıran bir koku değilmiş.
yine de palm yağı ve Hindistan cevizi yağı bunu daha hızlı katılaştıracak. Bu arada kalıplarımızı biz AliExpress'ten alıyoruz. Yani
Kendileri de yapabilirler ya. Yani sürekli şurada yaptığımız şeyler de var.
kendileri yapanları da gördük ama şey
Senin sesin çıkmayacak burada. Benim üzerimde.
çıkar çıkar. <laughs> Ya biz tembel insanlarız, tamam mı? AliExpress'ten sipariş ediyorduk da dolar aldı başını gitti. Biz bunları dolar alıp başını gitmeden ne üç küsürken falan aldıydık. Şimdi kaç oldu? Beş buçuk mu?
Gene mi, gene mi ekonomi konuşacağız? <laughs>
Yani ülkenin gerçeği bu.
Boş ver ya.
Bu arada seçimlerde oy kullanın.
Ben bunu bununla dökeyim mi böyle? Yok ki her yere dökme ihtimalim olan bir durumdayım.
Koy koy koy. Tamam, yarısını dök.
Gene beceriksiz damgası yiyeceğim.
Yarısını dök, ondan sonrasına da renk koy.
Ne renk koyuyorum?
O sedefli kahverengi.
E bu zaten kahverengi.
Tamam işte. Tamam, ben <laughs> alırım.
Biriniz alın, elim çok yağlı çünkü.
Tamam.
İstiyorsanız şey de var. Koyu kahvem de var. Koyu kahve vereyim mi?
Sedefli kahveyi merak ediyorum. Çok makyaj tonu gibi, bronzer gibi.
Hiçbir şey olmayacak şimdi bunun renginde.
Görürsün. Bu bronzer gibi etkisi var bence.
Değişiklik olmayacak. Ben o çok güzel oldu. Keşke hepsini dökseydim.
<laughs> Amma tatminsizsin hatun. <laughs> Yalnız benim eller şey gibi.
Hakikaten.
Uzaylı eli gibi.
Her tarafta uçuşuyor şu an.
<laughs>
Sırf elin olsa gene iyi.
Yalnız böyle güzel bir bronzer olmaz mıydı? Tüm vücudun böyle kaplı oldu işte. Kaslı falan gibi görünür.
Bakayım.
<laughs>
Boyuyorlarmış zaten ya o şeylerde.
Biliyorum canım, yarışmalarda boyuyorlar.
Bu toz boyaları nereden alıyorsunuz?
Bunlar da ham maddeler nokta com'dan da zannedersem değil mi? Ya da şeyden de var. E, tatlı dilimler nokta com diye bir site var. Bir Alman, Alman olduğunu varsayıyorum. Yabancı bir ecnebi bir hatun var. O şey yapmış, e, bu işlere merak sarmış ve satışına başlamış. Biz de heves ettik.
Çaktırmadan renk koyacağım.
Çaktırmadan ne renge koyacaksın ki?
Koyu kahve.
Aa, güzel fikir. Bari kahvenin tonlarında dönüyoruz diyorsun.
Yani olan oldu bir kere. Çaylı sabun yapma fikri nereden geldi bilmiyorum ama.
Sabahleyin filtre kahve.
Aa şey koyalım hadi buna.
Ne?
Ee, aktif karbonu birazcık koyalım, koyulaşsın burası da. Gerçi aktif karbonun da şöyle bir şeyi var. Çiziyor adamı.
Ama ben bugün bir, bir saat şey bir saat diye bir yarım gün şey yaptım.
Hepsini koyma ama bir kaşık falan koy.
Hmm.
Bir kaşık az geldi.
Ya erimiyor ki. Çok çiziyor ya. Tamam.
Zeytinyağının içinde eritmeye çalıştım bugün aktif karbonu. Sabahleyin koydum, akşama kadar bekledi.
Evet, çünkü bizim internetimiz yok, yazamıyoruz YouTube'a aktif karbon nasıl eritilir. Onun yerine kendimiz mal gibi deniyoruz, erimiyor. Gördüğünüz gibi erimemiş. Demek ki aktif karbon zeytinyağında erimiyor. Kirli gömlekte fare yapar.
Yalnız yedi yüz gram yetecekmiş. Ben yedi yüz elli gram yağ üzerinden hesaplamıştım. Çok dolu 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 oldu.
Hallederiz. Cip cip yaparız şimdi.
Şimdi dört hafta bekledikten sonra mı kesiyorsunuz bunu?
Yok, bunu yarın kesiyoruz. Dört hafta bekledikten sonra da şey yapıyoruz. Kullanabilir.
Kullanılabilir hale geliyoruz.
Şimdi böyle tuhaf, bu da AliExpress'ten gördüğünüz üzere küre kalıbı. <laughs> Ya küre sabun çok eğlenceli bir şey. Sümüklenmiyor sabun durduğu yerde. Her yeri dökeceğim. Bakın şimdi Fatoş'un evi nasıl batırılır isimli çalışmamın birinci etabında.
Bu arada evimin mimarı da Meltem.
Ben.
<laughs> Yani hata varsa ona bulun. <laughs> Bana değil.
Arkadaşım, hata varsa finansman kaynaklıdır. Mimar asla hata yapmaz. Parası az.
Katıl, çok katılıyorum.
Parası az.
<laughs> Evet, iki mimarın arasında ben böyle kaldım.
Öyle sen laf çakmaya kalkarsan.
Kızım çok güzel evimiz var. Daha ne diyeyim yani. <laughs> Ya yirmi senelik evi bu arada şey tadilatla yenilemiş gibi göründük de. O yüzden hani şey yapmayın. Zengin değiliz.
Şimdi bakın şöyle hop. Evet, harika oldu.
<laughs>
Gene muhteşem çalışmalarımla ben. Ay, bu nasıl kapanıyor?
Yalnız şokella gibi oldu. Bu nedir bu? <laughs>
Vıcık vıcık. O ne?
Bir dahaki sefere sana önlük takalım ya. <laughs> Sen onun üstüne düz düzle.
Kesmez. Kesmez. Tamam, çok güzel.
Şu köşeleri de doldursana. Şu köşe benim gözüme çok batıyor. Şu köşe şu.
Biraz köşesi.
<laughs> Evet. Tamam. Bir de şey yere vuruyorsun ya.
Dur vuracağım da bu elle mi?
Hani ha. Yok, o elle yapma. At için onu. Bak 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 çöp gördün mü?
Sakın çıplak elle hiçbir şey yapmayız biz.
Çekmecede.
Asla olmaz. Bizde olmaz. Başka her yerde olur.
Yalnız şey herhangi bir şeyi buz haline getirmek. Bir dahaki sefere hani şey kostik falan yaparken suyu da buz haline getirelim ya, daha kolay oluyor.
Deneyelim. En azından. Bence reaksiyonu engelliyor. Bana doğru gelmedi ama bilemiyorum. Göreceğiz.
Yo, sütlü sabunlarda da
Sabun, sabunu kullanırken başımıza ne geldiğini.
sütlü sabunlarda da o yapılıyor.
Birkaç gün sonra sizin için üç saniye falan sonra muhtemelen keseriz ve nasıl göründüğünü görürsünüz. Bizim için maalesef zaman çok yavaş akacak.
Bunu niye yapıyorum? Komşular rahatsız olsun.
Tabii ki hava kabarcıkları olmasın, araları delikli peynire benzemesin diye yapılmış bir şey. Fıs fıs. <laughs>
Pıs pıs. Bunu niye yaptığımı da bilmiyorum. Herkes yapıyor. Bizim neyimiz eksik?
Yine üstünde kabarcıklar kalmasın diye.
Alkol.
Alkol. Saf alkol. Siz vodka falan sıkın artık. Yani ben eczaneden alabildim ama eczacı arkadaşımdı yani. Normalde alkol satmak yasak eczanede.
Çin çubuğun ya da çöp şişin var mı?
Olmaz mı? Sence olmaz mı?
Yes. Acayip katı var.
Desenli olacağını umuyoruz. Bunun olayı genelde desen oluyor. Kestiğimizde görürsünüz artık.
Birazdan mikser gibi karıştırmaya geçeceğim.
Yok, o kadar abartmayalım.
Ne düştü acaba?
Yok, bir şey yok.
Önemli değil.
Bir şey var.
Başka ne düştü? Tamam, bitti. Bu kadar. Bay bay.
Görüşürüz.